Anladım demeniz yeterli arkadaşlar. Toplantının kaydını sizi buraya davet eden bayi arkadaşımızdan edinebiliyorsunuz. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ben kısaca kendimi tanıtayım isterseniz. İsmim Ali Işık, Ankaralıyım, işletme mezunuyum ve otuz yıldır da bilgisayar ve bilişim sektörü üzerine ticari faaliyetlerde bulunuyorum. Dinleyeceğiniz Mağazan Olsun projesinde kurucu ortaklarından biri olarak ticari faaliyetlerim devam ediyor arkadaşlar. Kısaca bu şekilde. Bugün Mağazan Olsun'un e-ticaret bayiliğini alarak nasıl gelir elde edeceğiniz, kendinize bir iş kurabileceğiniz hakkında bilgiler vereceğiz arkadaşlar. Mağazan Olsun kimdir? Birazdan bu konuyla ilgili bilgi vereceğim zaten. Nedir aslında, ne iş yapıyoruz tam anlamıyla? Bu konu hakkında bilgi sahibi olmuş olacaksınız. Genel merkezimiz vesaire nerede, bu konu hakkında bilgi vereyim size arkadaşlar. Biz Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Bilgi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı olarak, onaylı olarak diyelim daha doğrusu, faaliyet gösteren bir anonim şirketiz. sekizinci yılı geride bırakmış vaziyetteyiz. E-ticaret platformumuzda dördüncü yılını geride bırakmış vaziyette. E-ticaret konusunda anahtar teslim çözümler üretiyoruz. İster işletme olsun, ister işletmesi ve ürünü olmayan birey olsun, isterse herhangi bir toptancı, tedarikçi, üretici olsun. Onların tüm ihtiyaçlarına çözüm üretecek e, hizmetler sunuyoruz. Ve bugün size bu hizmetlerden nasıl gelir elde edebileceğinizle ilgili e-ticaretin mutfağını konuşacağız. Gelin isterseniz hemen vakit kaybetmeden Mağazan Olsun nedirle başlayalım arkadaşlar. Mağazan Olsun biraz önce de söylediğim gibi arkadaşlar bir e-ticaret platformu. Ve e-ticaret platformunun bir tarafını ürünü ve hizmeti olan tedarikçiler oluşturuyor. Bir tarafını da e, direkt satış yapmak isteyen mağaza sahipleri oluşturuyor. Ve bu ikisini birleştiren ve birbirine servis eden tam da ortasında Mağazan Olsun ve bayileri yer alıyor arkadaşlar. Peki kimler için ne hizmet üretiyoruz? Gelin bir bakalım. Tedarikçiler için Mağazan Olsun'un anlamı arkadaşlar daha çok müşteri, daha çok ciro ve daha çok kazanç anlamına geliyor. Tedarikçi elinde ürünü ve hizmeti olan işletme ve firma bildiğimiz gibi onların tek önemsedikleri konu aslında mallarını daha çok yere satmak, daha çok kazanç elde etmek. İşte direkt binlerce mağazadan oluşan bir mağazalar ordusuna e, tedarikçilerin ürünlerini Mağazan Olsun servis ediyor. Tedarikçiler için bu kazancımız var. Peki e-ticaret yapmak isteyen özellikle kişiler için nasıl bir avantajımız var? Gelin beraber buna bir bakalım. Siz e-ticaret yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. Direkt size bir e-ticaret mağazası lazım. Direkt hazır bir şekilde Mağazan Olsun mağazayı karşılıyor. Ürün bulma derdiniz ortada yok burada. Direkt bir ürün havuzumuz var. On binlerce üründen oluşan. Direkt ürünleri hazır olarak buluyorsunuz. E, tedarikçiler, bir tedarikçi ağı lazım. Biraz önce karşı tarafta zaten dinlediniz. Hazır olarak sizi bekliyor zaten. Direkt tedarikçileri hazır olarak sunuyor. Ve hazır altyapı. Hazır altyapıdan neyi kastediyoruz? Herhangi bir teknik bilgiye ve yazılımcıya ihtiyacınız olmadan işte bankadan gidip sanal posta uğraşmanıza gerek yok. Kargo firmalarıyla anlaşma yapmanıza gerek yok. Güvenlik altyapısını dert etmenize gerek yok. Her şey size anahtar teslim veriliyor ve sizin adınıza yönetiliyor arkadaşlar. Hazır, e, altyapı da hazır olarak sunuluyor.
Ve ücretsiz eğitim desteğiyle burada mağaza sahipleri nasıl satış yapacakları noktası ile ilgili destekleniyorlar ve bu konuda ücretsiz eğitimler alıyorlar. Kısaca toparlayacak olursak siz kendi markanızla, kendi alan adınızla şirket kurmanıza gerek kalmadan ve ürün bulma derdi olmadan bir günde anahtar teslim kendi mağazanızdan satışa başlıyorsunuz. On binlerce ürünle yüzde kırka varan oranlarda gelir elde etme imkanını yakalıyorsunuz. Yani e, e-ticaret yapmak isteyen insanlar için de en kolay e-ticaret deneyimini sunuyoruz. İşte bu iki köprüyü birbirine servis eden ve birleştiren ortadaki platformun ismi de arkadaşlar Mağazan Olsun. Ve Mağazan Olsun bu pazarı kuruyor. Ve bu pazarı kurarken sadece tek başına kurmuyor. Burada bayilerine de yer açıyor ve sen de ister tedarikçi havuzunu büyütebilirsin. Buradaki mağaza sayılarını büyütebilirsin ve sen de aktif olarak bu pazarı kurmada faaliyet gösterebilirsin diyor. Peki bu faaliyetin ismi ne arkadaşlar? Bu faaliyetin ismi pazar ortaklığı. Sen de bu çalışmaları gerçekleştirdiğin ölçüde bu pazardan gelir elde edebilirsin. Bu iş modelinden, bu bayilikten kazanç sağlarsın. Kısaca bu şekilde Mağazan Olsun'u özetleyebiliriz. Peki şimdi gelin e-ticaret dünyasındaki fırsat ne, buna bir bakalım arkadaşlar. Mağazan Olsun'un bayiliğini almak neden kıymetli, onu da anlamış olacağız. Şu an baktığınız zaman arkadaşlar herkes e-ticaret yapmak istiyor. Ee, evinde üretim yapan, üreticisi, toptancısı, işte atıyorum direkt ürünü ve e, hizmeti olmayan, şirket olmayan insanlar, dernekler, firmalar, herkes e-ticarete girmekle ilgili arayış içerisinde ve giriliyor. E, ve bu yapılmak zorunda zaten çünkü dünya buraya akıyor, e, ticaret buraya akıyor, herkes de bunu yapmak durumunda. Yani e-ticaret dünyasının bir tarafında e-ticaretin satıcıları var. Diğer bir taraf var gözükmeyen ama şu an iyice ortaya çıkmaya başladı işte. Bir de e-ticaret yapmak isteyenlere bu hizmeti sunan kuruluşlar var. İşte Mağazan Olsun da bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Siz böyle bir bayiliği değerlendirdiğiniz andan itibaren e-ticaret dünyasının iki tarafından da para kazanabilecek bir işe sahip oluyorsunuz. Peki bu işi kıymetli kılan nedenler neler arkadaşlar? Beraber bir bakalım. Sınırsız bir pazar. Yani ben bu işi yapayım tamam ama bu işin geleceği önü açık mı? Evet, açık. Şu an bomboş bir pazar var bizi bekleyen. İşletmeler bazında baktığınızda Türkiye daha yüzde yirmilik bir doyuma ulaşmış vaziyette. yüzde seksen işletme, KOBİ, esnaf tarafı hala boşluk var. Ama en önemli bizim avantajımızın ve sektör liderliği yaptığımız konu ürünü ve şirketi olmayan insanlar da e-ticaret yapmakla ilgili inanılmaz bir e, arayışta ve bununla ilgili her gün e, yeni girişimler başlatılıyor. Ve burada milyonluk bir dilimden bahsedebiliriz arkadaşlar ve bu dilimin daha binde biri bile tamamlanmamış vaziyette. Yani önümüz olabildiğince açık. Yüksek kazanç imkanı sağlıyor mu bu iş peki? Evet, yüksek kazanç imkanı sağlıyor. Hiç uzatmayacağım. Şu an zaten halihazırda bizim bayilerimiz var. Aylık bazda geçen haftaya kadar işte doksan bin, yüz bin T L'lik gelirler elde ettiğimizi söylüyordum. Ama bu ay itibariyle şu an ay bitmemiş olmasına rağmen yüz otuz bin T L üzerinde gelir elde eden bayilerimiz var. Bakın daha ayın bitmesine de on gün var. Büyük ihtimalle bu ayı yüz elli bin T L'nin üzerinde gelirle kapatacak olan bayilerimiz var. E tabii ki herkes yüz elli bin mi kazanıyor onu kastetmiyorum. Ama kastetmiş olduğum şey gerçekten işte yüz elli bin, yüz yirmi bin bu ay bunları göreceğiz. doksan, seksen, altmış, kırk, elli, on, on beş herkes çalışmasına göre, anlatabiliyor muyum? Bir sınırı yok. Çok ciddi bir potansiyel var. Bunları tek tek konuşacağız. Ee, istediğiniz gibi bu işi kurabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz yerden çalışma özgürlüğü sağlıyor ve istediğiniz zaman, istediğiniz saat diliminde yapabiliyorsunuz. İster bir ek iş olarak yapın, İsterseniz tam zamanlı kendi işiniz olarak bunu kurgulayın. İster bir ofisten çalışın, isterseniz kendi evinizden veya yazdığınızdan çalışın. İstediğiniz yerde bu işi yapabiliyorsunuz. E peki büyük bir sermaye gerekiyor mu? Çok büyük bir yatırım gerekmiyor arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz zaten. Neredeyse bir asgari ücrete bu işi kurabiliyorsunuz. Ama çok ciddi gelirler elde edebileceğiniz imkanı da biraz önce anlatmış oldum. Bu da beraberinde neyi getiriyor? Çok ciddi bir fırsat eşitliği getiriyor. Gerçekten iş yapmak isteyen insanlar için önü açık bir iş modeli. E, işe başlıyorsunuz ve bu işte gelişmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Gelişmekten neyi kastediyorum? Birazdan bizim sağlamış olduğumuz gelirleri göreceksiniz. Ama bu böyle bir sektöre girdiğinizde bizim sunmuş olduğumuz gelirlerin dışında da gelirler kazanıyorsunuz. Bunların adını da danışmanlık hizmetleri olarak toplayabiliriz bu çatıda. Peki bunlar neler? Burada başlıyorsunuz işe ve gelişiyorsunuz. Reklamcılık yapmayı öğreniyorsunuz. İnternet reklamcılığı konusunda işletmelere hizmet veriyorsunuz. Sosyal medya danışmanlığı konusunda işletmelere, firmalara, bireylere hizmet veriyorsunuz. E-ticaret danışmanlığını zaten burada ciddi anlamda öğrenmiş oluyorsunuz ve firmalara e-ticaret danışmanlığı ile ilgili hizmet veriyorsunuz. E, tasarım programlarında kendinizi geliştiriyorsunuz. Tasarım konusunda destek vermiş olduğunuz firmalardan, kişilerden ciddi anlamda da bir danışmanlık geliri elde etmeye başlıyorsunuz. Ve iş beraberinde herkesin arzuladığı bir geliri de beraber getiriyor. Pasif gelir imkanı var. Pasif gelirini arkadaşlar bir kere e, yaparsınız ve sürekli size gelir getirmeye devam edecek iş modelidir. Yani bir emeklilik geliri gibi, bir gayrimenkul gelir gibi her ay düzenli gelir elde ettiğiniz bir imkandan bahsediyoruz. Bu iş modelinde bu da var. Detaylarını göreceğiz zaten. Ve prestijli bir iş arkadaşlar. Bugün itibariyle trend bir iş arıyorsanız, prestijli bir iş arıyorsanız dışarıda birazcık sosyal medyayı, birazcık dijital dünyayı, dönen reklamları incelediğinizde veya verilen eğitimlere baktığınızda Dijital Danışmanlık Akademisi, içerik üreticiliği, sosyal medya danışmanlığı aslında bu işlerin hepsinin ortak noktası tamamen bizim sunmuş olduğumuz iş modeli arkadaşlar. İşte siz bu iş modeline hiç büyük bir yatırım yapmanıza gerek kalmadan hazır bir altyapıyla bir bayilik alarak hemen başlatma imkanını elde ediyorsunuz. Hadi şimdi gelin isterseniz bu bayilik size neler kazandırıyor beraber bir bakalım. Önce bir özetini geçelim, daha sonra da detayları beraber konuşalım. Bayiliğimizi aldığınız andan itibaren arkadaşlar bizim e-ticaret paketlerimizin satış yetkilisi oluyorsunuz ve bundan gelir elde ediyorsunuz. Bunlar neler konuşacağız. Bizden bayilik alıyorsunuz ve almış olduğunuz bayiliğin içerisinde aynı zamanda bayilik verme yetkiniz de var. Bu şekilde kendi bayilerinizi de oluşturabiliyorsunuz.
Bayilerimize cironun net yüzde kırkını gelir olarak dağıtıyoruz arkadaşlar. Direkt ciro üzerinden yüzde kırkı kazancı bayilerimize aktarıyoruz. Tedarikçi ekle her satıştan kazanç elde et. Ben buna piyasaya ortak olmak diyorum ve bunun üzerinde çok duracağız, emin olun. Şu an çok önemli bir fırsat ve e, ilerleyen dönemde belki bu fırsatı bulmak mümkün olmayacak. Onun için uzunca anlatacağız zaten. Ve e, dünyada bir ilk satışını yaptığınız mağazanın cirolarına da ortak oluyorsunuz. Bu ne? Bunu konuşacağız. Ve yıldız bayilik kazanç özelliği, performansa dayalı ödüllendirme sistemimiz var bayilerimizi ve gerçekten iyi iş çıkaran bayileri burada önünü açacak bir sistemden bahsedeceğiz. Birazdan dinleyeceğiz. İzninizle önce bir su alıyorum ve hemen arkasından devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, mağaza satış kazancıyla başlıyoruz. Bayiliği aldığınız andan itibaren bayiler işletmelere ve bireylere sattıkları mağaza satışının yüzde kırka varan oranı satış geliri olarak kazanırlar. Yani siz ister bir işletmeye, esnafa e, e-ticaret mağazamızı satabilirsiniz, bir derneği satabilirsiniz, hiç fark etmez, ya da bir ürünü ve işletmesi olmayan bireye satış gerçekleştirebilirsiniz. Bu gerçek satışı gerçekleştirdiğiniz anda biz bu satışın yüzde kırka varan oranını bayilere gelir olarak dağıtıyoruz. Peki bunun Türkçesini, şu anki mağaza satış fiyatımız on iki bin T L. Bu on iki bin T L'lik satışı gerçekleştirdiğinde biz bunun dört bin sekiz yüz T L'sini arkadaşlar gelir olarak dağıtıyoruz. Bakın tek satışta on iki bin T L'lik satışta dört bin sekiz yüz T L'lik bir gelir dağılımından bahsediyoruz. Çok ciddi bir oran. Peki satacağınız mağaza sayısında bir sınır var mı? Herhangi bir kota var mı? Şu ilde satarsın, burada satamazsın diye bir olay var mı? Her yerde satabilirsiniz arkadaşlar. Hatta dünyanın her noktasında da mağaza satışlarımızı gerçekleştirebilirsiniz. Sadece Türkiye ile de kısıtlı değil. Evet, devam edelim. Peki bu mağazayı sattık. Güzel de bir satış primi kazandık. Peki kazancımız bitiyor mu? Normal şartlarda bunun cevabı evet. Çünkü ticaret ve e, satış böyle bir e, dönem bir nokta. Ama buradaki yapmış olduğunuz satışlar bizim iş modelimiz aynı zamanda bir pazar yeri uygulaması olduğu için burada sürekli cirolar ve kazançlar dönüyor arkadaşlar. Bayiler direkt satmış oldukları mağazaların satış primlerini elde ettikten sonra o mağazalarda dönen e-ticaret cirosundan da pay almaya başlıyorlar arkadaşlar. Artık o e-ticaret mağazasına ne kadarlık ciro dönüyorsa siz o e-ticaret mağazasına dönen her ciroda, her siparişte ekranınızda bir ödeme görüyorsunuz. Siz de kazanç elde etmeye başlıyorsunuz. Ve bunun biraz önce de söylediğim gibi herhangi bir limiti, şu mağaza şu kadar ciro yapar falan vesaire bir şey yok. Siz şu kadar mağaza satabilirsiniz diye bir şey yok. E, sınırsız bir e, potansiyel barındırıyor. Ne kadar çok mağaza sattınız ve bu mağazalarda ne kadar çok fazla ciro üretildi, sizin kazancınız o oranda katlanarak artıyor. Ve pasif gelirlerden bir tanesi işte bu arkadaşlar. Çünkü o mağazalarda sürekli alışveriş ciroları dönecek. O alışveriş ciroları döndükçe de siz hiçbir şey yapmadığınız halde bile ekranınızda kazançlarınızın düştüğünü göreceksiniz.
Evet, tek başına şu an için çok önemli bir fırsat ve piyasaya ortak olmak dediğim tedarikçi ekle, her satışa ortak ol. Bunu bir değerlendirelim isterseniz. Arkadaşlar ilk slaytta hatırlıyorsanız Mağazan Olsun ne yapıyordu? Tedarikçi ve mağazalardan oluşan piyasayı kuruyordu. Ve bu piyasayı kurarken bayilere de imkanı tanıyor. Mağazan Olsun kendisi burada direkt mağazaların satış yapması için tedarikçi ekleme ve ürün havuzuna ürün ekleme ile ilgili çalışmalarını devam ettiriyor. Ama aynı zamanda bu imkanı bayilerine de veriyor. Ve bayilerine diyor ki sen de benim gibi direkt buradaki mağazaların satış yapması için buradaki ürün havuzuna ürün ve tedarikçi ekleyebilirsin. Ve eklemiş olduğun bu tedarikçinin buradaki tüm mağazalardaki satışından pay alırsın, ortak olursun. Ve minimum yüzde üçten başlıyor arkadaşlar bu sizin için. Çok da ciddi noktalara gidiyor. Şu an halihazırda zaten bu şekilde çalışan bayilerimiz var ve aylık bazda sadece bağlamış olduğu tek bir firma ve ürünleri üzerinden elli bin T L'nin üzerinde gelir elde eden e, bayilerimiz var arkadaşlar aramızda. Ve bu da bir pasif gelir. Çünkü sen bir defa böyle bir e, hakla, böyle bir e, imkanla piyasadaki bir üreticiyi, bir firmayı, bir ürünü bu platforma e, taşıyorsun. E, bu platformda o saatten itibaren oradaki tüm satışlarda senin ekranına ödemeler düşmeye başlıyor. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi bayi olduğunuz andan itibaren tedarikçilerin buraya dahil ederken herhangi bir ücret ödemiyor tedarikçiler. Yani tedarikçiler ücretsiz olarak buraya dahil oluyor ve o saatten itibaren tedarikçi konusuyla ilgili eğitimdi vesaireydi. Platform tarafından bunun desteği veriliyor, tanıtım günü destekleri veriliyor. Burada cirolar arttırmakla ilgili her türlü çalışma yapılıyor. Peki sizin bayiliğinizde herhangi bir tedarikçi sayısı kısıtlaması falan var mı? Bayiliği aldığınız andan itibaren istediğiniz kadar tedarikçi ekleyebilirsiniz. Peki bugün neden bu kadar çok önemli arkadaşlar bu fırsat? Şu an itibariyle iki bin yedi yüz tedarikçimiz var. elli binden yakın veya elli bin üzerinde de bir ürün havuzumuzda, ürün havuzumuzda ürünümüz var. Ve e, evet gerçekten iyi bir rakam bunlar ama emin olun çok daha e, bunun devasa boyutu gelecek. Neden diyeceksiniz? E, milyonun üzerinde bir ürünün olacağını düşünüyoruz zaman içerisinde. Ve buradaki alanlarda, kategorilerde hala dolması gereken yerler var. İşte bayilik içinde burada inanılmaz bir fırsat çıkıyor. Senin bayiliğin var. Örnek veriyorum. E, beyaz eşya kategorisi veya temizlik kategorisinde boşluk var. Sen o tedarikçi buraya dahil edip bununla ilgili bu bağlantıyı sağladığında e, sen o tedarikçinin ne e, sermayesine ortak, ne giderine ortak, ne herhangi bir şeyine e, yatırım yapmadan e, direkt satışlarından gelir elde edebileceğin bir imkanı e, yakalıyorsun. Yani şöyle pazar yerlerini düşünün. Pazar yerlerinin size şöyle bir teklifte bulunduğunu düşünün. Buraya getirdiğin her üründe hangi mağaza satarsa satsın ben sana tümünden gelir veririm gibisinden bir teklif. Evet, bununla ilgili e, detayları sizi buraya yönlendiren bayi arkadaşlarımızla mutlaka ve mutlaka konuşmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü çok çok kıymetli.
Evet, peki bayilik verdiğiniz andan itibaren, bayilik aldığınız andan itibaren e, bu işi yapmakla ilgili e, ben de yapmak istiyorum, biz de yapmak istiyoruz diye size e, temaslar olacak ve bunları siz otomatikman, biz eğer böyle bir imkan tanımış olmasaydık, ben mağazan olsundan aldım, sen de git al modunda bunları karşılayacaktınız. Veya bu işi yapıyorsunuz, yaptığınız andan itibaren sadece bireylere değil, işletmelerden de firmalardan da bu şekilde arkadaşlar çalışmalar ve teklifler geldiğini göreceksiniz. Peki böyle bir durumda ne yapıyoruz? Biz diyoruz ki hiç bize yönlendirmenize falan gerek yok. Biz size bir ekran açıyoruz. Bayiliğinizi aldığınız andan itibaren bu ekrandan direkt kendi bayiliklerinizi oluşturabilirsiniz. Yani almış olduğunuz bayilikle bayilik açma hakkınız var. Direkt bu şekilde bayilikler oluşturup kendi e, satış takımlarınızı, satış ekiplerinizi kurabilirsiniz. Ve arkadaşlar bugün itibariyle bunu dünya genelinde yapıyorsunuz. Ayın biri itibariyle, e, Haziran'ın biri itibariyle İngiltere startını vermiştik. İşte bu salı günü, bu hafta salı günü itibariyle de İngiltere mağazalarımızın açılışını da gerçekleştirdik. Şu an itibariyle direkt tüm dünya genelinde bayilikler vesaireler verme imkanına sahip olabiliyorsunuz. Peki böyle bir çalışmayı gerçekleştirdiğinizde nasıl bir gelir elde ediyorsunuz? Gelin ona bakalım. Şu an itibariyle zaten çok ciddi oranda satışların hepsi, bizim hepsi bir arada dediğimiz, birazdan göreceksiniz. Fiyatı yirmi bin T L olan şu an itibariyle bir bayilik paketimiz var. İşte bu bayilik paketinin satışı gerçekleştirdiğinde arkadaşlar biz bunun sekiz bin T L'sini bayi kanalımıza gelir olarak dağıtıyoruz. yirmi bin T L ciroda sekiz bin T L kazancın dağıtıldığı kaç tane iş modeli görüyorsunuz? Fark ediyorsanız bugün çok fazla para konuşuyoruz. Çünkü bugünün hakikaten olayı sıcak ve hızlı gelir elde edebileceğiniz bir iş imkanı olan mağazan olsunun bayiliğini konuşuyoruz. Bu işin ne tarafından bakarsanız her tarafının gelir olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Birazdan da özet geçerim size. Evet, yıldız bayilik tarafımıza geldiğimizde olayın biraz rengi değişiyor. Nasıl değişiyor diyorsunuz? Herhangi bir ücret falan ekstra bir durum yok burada söz konusu. Burada işini iyi yapan bayilerin ödüllendirildiği bir mekanizma var arkadaşlar. Ve performansa bakıyor. Ve bu performans ölçüsünde sizin buradaki göstermiş olduğunuz performansa göre statü kazanıyorsunuz. Ve bu statüde kendi kazançlarınız kademeli kademeli artıyor arkadaşlar. Ve çok ciddi bir noktaya gidiyor. Ama esas sizi heyecanlandıracak nokta kendi kazancınızın, kendi satışlarınızın dışındaki satışlardan da gelir elde etmeye başlıyorsunuz. Bayilik veriyorsunuz, bayiler yetiştiriyorsunuz ve bu bayilerin oluşturmuş olduğu e-ticaret e, satışlarından, e, e, cirolarından, e, paket satışlarından da siz de gelirler elde etmeye başlıyorsunuz. Ve bunun bir sınırı, ucu bucağı yok arkadaşlar. Biraz önce de dediğim gibi bırakın ili, ilçeyi, ülkeyi, dünya genelinde yapma imkanına sahipsiniz. Sınırsız bir şekilde gelir elde edebileceğiniz bir imkan sunuyor size. Bunların detaylarının hepsini biz size zaten detay eğitimlerinde kademe kademe anlatıyoruz arkadaşlar. Burada altını çizmek istediğim bir nokta var. Bir network marketing sistemi falan vesaire gibi bir yapı değil. Çünkü ona benzetilebiliyor bazen programlarda bu şekilde konuştuğumuzda, ettiğimizde.
Bunun da altını çizmek isterim. Bilginiz olsun. Evet, peki şimdi konu ne? Ben yapabilir miyim? Peki anlattıklarınız cezbedici. İş de güzelmiş. Kazançlar da güzel anlattığınız kadarıyla. Ama o zaman kafamda bir soru var. Ben bu işi yapabilir miyim peki? Çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok net bir şekilde söylüyorum. İki tane soru var. Dünkü eğitimde de söylediğim gibi. Para kazanmak istiyor musunuz? Evet. Gelişime, öğrenmeye açık mısınız? Evet. O zaman korkmayın. Çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Çünkü bu işin zaten yüzde doksan beşini biz yapıyoruz arkadaşlar. yüzde doksanını biz yapıyoruz. Peki bayiye burada ne kalıyor o zaman iş diyeceksiniz. Bayi bu platformun sesinin duyulmasıyla, buradaki pazarlamanın daha çok kitlelere yayılmasıyla ilgili aslında faaliyet gösteriyor. Bu faaliyeti gösterirken de arkadaşlar bizle çalışmanın avantajlarını yaşıyor. Bizle çalışmanın avantajı nedir? Bizle çalışan kişi işletme müşteri aramaz. Bakın çok enteresan bir şey söylüyorum. Müşteri aramaz. Müşterilerin onu bulmasını sağlar. Aynen bugün sizin bu toplantıya katıldığınız gibi arkadaşlar. Vermiş olduğumuz eğitimler sayesinde dijital dünyanın gücünü kullanarak direkt iş yapmak isteyen, gelir elde etmek isteyen, para kazanmak isteyen, ürünü satmak isteyen firmaların vesairelerin sizi bulup bilgi almak istiyorum deyip bu toplantıya yönlendirmelerini sağlayacaksınız. Ve bununla da ilgili zaten size eğitim verilecek arkadaşlar. Stoksuz e-ticaret yapmak isteyenleri salı günkü Stoksuz e-ticaret tanıtım toplantımıza yönlendireceksiniz. Orada biz anlatıyoruz zaten bununla ilgili. Ben bayilik yapmak istiyorum diyenleri Perşembe günü şu anda dinlemiş olduğunuz bayilik programına yönlendireceksiniz ve biz onlara bayilikle ilgili gerekli bilgilendirmeyi şu anda da olduğu gibi yapıyoruz. Daha sonra eğitimleri de detay eğitimleriyle, haftalık soru cevap eğitimleriyle, kayıtlı e, Telegram ve e, akademi kanalımızdaki eğitimlerde direkt onlara hazır olarak eğitim desteğini de biz sağlıyoruz arkadaşlar. Size bir yönetim paneli veriyoruz. Bu yönetim panelinde yapmış olduğunuz satışları, bağlamış olduğunuz tedarikçileri, aracılık yapmış olduğunuz e, tedarikçilerden elde ettiğiniz gelirleri, satış yapmış olduğunuz mağazaların üretmiş olduğu cirolardan gelirlerinizi an ve an görüyorsunuz arkadaşlar. Anlık çalışıyor bize hiçbir şey. Tüm kontrol yönetim paneli desteği sayesinde sizin elinizde. İşe başlıyorsunuz, bir dakika bile yalnız kalmıyorsunuz. Neden? Telegram'da bir bayi grubumuz var. Bu bayi grubuna dahil oluyorsunuz. Orada şu an yüzlerce bayi var. Bu size çok şöyle bir imkan sağlıyor. Bir soru soracak, hemen anında etkileşim, interaktif şekilde iletişime geçebileceğiniz bir e, kanal sağlıyor. E, bunun dışında orada çok ciddi şekilde bir kütüphane oluşmuş vaziyette. Bu kütüphaneden hemen ücretsiz bir şekilde yararlanıyorsunuz. Ve YouTube kanalındaki eğitimlerimizde de direkt bu işi kurmakla ilgili neler yaptığını, yapmanız gerekiyor ile ilgili adım adım yönlendiriliyorsunuz. E, sizi buraya zaten bir danışman arkadaşımız, bayi arkadaşımız yönlendirdi. Bu kişi de hemen bir telefonla destek alabileceğiniz, size konforlu bir şekilde iletişim sağlayacak ve destek verecek, danışman desteğini sağlayacak. E, sosyal medya konusunda biraz önce anlattım nasıl eğitimler veriyoruz. Tedarikçi mutlaka hoşunuza gitti, ben hoşuna gitmeyen kimse görmedim şu ana kadar. Ama olay şu oluyor, ben tedarikçiyle nasıl görüşeceğim, nasıl el sıkışacağım, ürünleri buraya nasıl girecek, ürünler girdikten sonra ciroları nasıl arttıracak falan vesaire. Bunlarla ilgili tedarikçi eğitimlerimiz içeride hazır arkadaşlar, sizi bekliyor. Bunların hepsini direkt değerlendirebiliyorsunuz.
E, bayilikle ilgili detayları mutlaka şu an merak ediyorsunuz. Tamam, mağazadan ne kadar ciro elde ediyorum? Yıldız bayilikten ne kadar gelir gelecek filan. Bunların detaylarına girdiğimizde bu toplantı iki üç saati bulur arkadaşlar. iki üç saati bulduğu andan itibaren de her şey Arap saçına döneceği için bugün aslında size vermek istediğimiz mesaj trend bir iş, pazarı sınırsız şu an itibariyle yüksek kazanç imkanı tanıyor. Şirketin ne yaptığı belli. Şu ana kadar zaten iki bin yedi yüze yakın işletmeye e-ticaret hizmeti veriyor. iki bin yedi yüzden fazla tedarikçi bünyesinde barındırıyor ve dört yılı e-ticaret platformu olarak geride bırakmış. Yani sağlam, güvenilir, genel merkezi önemli bir kuruma bağlı olarak çalışıyor falan vesaire. Bunlarla ilgili cevapları bulmanızı sağladık. E, detayları merak etmeyin, başladığınız andan itibaren sizi donanımlı hale getiriyoruz ki siz de bu konuyla ilgili gelişim gösterin. Hem siz kazanın hem de bizim de birlikte büyüyebileceğimiz bir imkanı beraberinde oluşturmuş oluyoruz. Peki böyle bir işe ne kadarlık bir yatırım yapmam gerekiyor? Yatırım diyorum arkadaşlar, fark ediyorsunuz. Çünkü kendinize böyle bir iş kuruyorsunuz. Hem de öyle bir iş kuruyorsunuz ki arkadaşlar. En önemli tarafı nedir derseniz gider yok arkadaşlar bu işte. Sadece kazanç var. Bizim iş modellerimizi incelediğinizde zaten en önemli tarafı özellikle de bir birey için herhangi bir şekilde riske girmeden, gider, maliyet korkusu olmadan, anlatabiliyor muyum? Zarar ederim duygusunu yaşamadan sadece kazanç elde edebileceği iş imkanları oluşturuyoruz. İşte burada karşınıza iki tane paketle çıkıyoruz arkadaşlar böyle bir iş imkanıyla. Bunlardan bir tanesi salt e-ticaret bayilik paketimiz. Burada biraz önce size saymış olduğum gelirleri elde ediyorsunuz ve tek sefer ödeme ile on altı bin T L'ye bu işi kuruyorsunuz. Ve o saatten itibaren dediğim gibi sadece kazanç elde edeceğiniz bir imkan yakalıyorsunuz. Diğer bir paketimiz hepsi bir arada paketi. Burada da benim kesinlikle size tavsiye edeceğim paket burası zaten. Yani illa bunu anlamında değil ama benden bir tavsiye istiyorsanız benim tamamen favorim bu paket. Neden diyeceksiniz? Bir, e-ticaretle ilgili bütün gelirleri elde ediyorsunuz arkadaşlar. İki, bunun üzerine bizim şu an değeri on iki bin T L olan her şey dahil e-ticaret mağazamıza da içerisinde işte iki bin yedi yüz tedarikçi, on binlerce ürüne hazır bir e-ticaret mağazasına da sadece dört bin T L fark ödeyerek sahip oluyorsunuz. Peki buradaki en önemli üç tane neden bu paketi size yönlendiriyorum? Bu nedenleri size sıralayayım arkadaşlar. Bir, hiçbir şey yapmasanız bile sadece kendi alışverişlerinizde kullansanız bu mağazayı arkadaşlar, ürünleri geliş fiyatını alacağınız için direkt mağaza kendi kendini zaten amorti ediyor. Yani bunun için aslında size geri dönüşümünü sağlamış oluyor. Bu bir neden. Çok da önemli olmayabilir. İki, e-ticaret dünyası inanılmaz şekilde özellikle stok e-ticaret aldı başını gidiyor arkadaşlar. Bugün insanlar evinde oturarak aylık elli bin T L'nin, kırk bin T L'nin üzerinde gelir elde ediyorlar. Çok da ciddi bir kazanç. Neden siz yapmıyorsunuz? Böyle bir imkanı siz de değerlendirirsiniz. Ama benim en önemli nedenim Üçüncü neden arkadaşlar. Çünkü senelerdir satıştan ve ticaretten geliyorum. Buradaki en önemli konu da bir yapmış olduğunuz işle ilgili elinizde ne kadar aracınız donanımlı hal olur, o konu hakkında e, detaylara hakim olursanız o kadar çok başarılı sonuç elde edersiniz. Siz şu an piyasaya e-ticaret bayiliğinizle ilgili çalışmaya başladığınız andan itibaren mutlaka kontaklar gelecek. Hele dijitali kullanmayı öğreneceksiniz. Patır patır önünüze e, başvurular düşecek. E bu başvurularda insanların ise ilk soracağı veya ikinci soracağı şey şu: bir örnek mağazam var mı, görebilir miyim? Eğer senin böyle bir mağazan yoksa sen Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin başka mağazaları örnek olarak sunacaksın. Ama elinde böyle bir mağaza varsa al kardeşim bu benim mağazam, kullanıcı adım şu, şifrem şu, hatta bunu bile diyebilirsin. İstediğin gibi incele, İstediğin konu hakkında bana soru sor diyebilirsin. Çünkü neden? Mağaza sizde var, siz her yerini incelemiş oluyorsunuz ve siz de kullanıyorsunuz bu mağazayı. Bu sizin için çok önemli bir avantaj. Onun için bana benim fikrimi soruyorsanız samimi bir şekilde benim sizi yönlendireceğim paket bu olur arkadaşlar. Bunu da bilmenizi isterim. Peki başlamak istiyoruz, ne yapacağız? Başlamak için arkadaşlar sizi buraya yönlendiren bayi arkadaşımıza ben başlamak istiyorum, satın almak istiyorum diyorsunuz. Onlar sizin birkaç bilginizi aldıktan sonra size bir satın alma linki gönderiyor. Bu satın alma linkine tıklayarak ister havale ile, ister kredi kartı tek çekim, ister kredi kartı vade farkıyla dokuz taksitle, isterseniz de alışveriş kredisi kullanarak parça parça otuz altı ayda ödeyebileceğiniz şekilde bugün hemen kendi danışmanlık işinizi kurabiliyorsunuz. E-ticaret bayilik işinizi hemen başlatabiliyorsunuz arkadaşlar, bilginiz olsun. Başladığınız anda direkt Telegram gruplarına dahil oluyorsunuz. Sana e, back office'iniz açılıyor. E, direkt bu back office'te akademi kanalıydı, yönetim paneliydi vesaireydi. Bunları direkt kullanmaya başlıyorsunuz ve ücretsiz eğitimlerimize direkt katılıp siz de bizle beraber bu yolculuğa başlıyorsunuz. Evet, toparlayacak olursak arkadaşlar, bugün sizle Mağazan Olsun'un e-ticaret danışmanlığını, yani e-ticaret bayiliğini paylaştık. Bunun aslında normal iş hayatında karşılığı nedir Ali Bey derseniz, zamandan, mekandan bağımsız, özgür iş hayatının başladığı yer diyoruz biz. Siz de gerçekten kaybetme korkusu olmadan, riske girmeden sadece kazanç elde edip keyifle e, ve e, gerçekten kazançlı bir şekilde de bir iş kurma arayışındaysanız bugün bizle beraber siz de bu yolculuğa başlayabilirsiniz deyip soru kısmına geçiyorum arkadaşlar. Buyurun. Evet.